Toplum bize bir masal anlatarak büyütüyor. İyi olursan iyi olana denk gelirsin. Çalışırsan her şey yoluna girer. İnsanlar seni anlar. Gerçekte ise kimse kimseyi anlamıyor. Kimse kimse için yaşamıyor ve kimse senin iyiliğini senin kadar istemiyor. Videolara emek veriyorum dostum. Eğer ki videoya abone ve like atarsan beni gerçekten mutlu edersin. Hemen videomuza geçelim. Toplum bizi zehirlerken en etkili silahı beklentiler. Biz fark etmeden kafamızın içine yerleştirilen sorumluluklar, kalıplar, doğru kabul edilen yanlışlar var. Mesela hepimize başarılı olmalısın dendi ama kimse başarıyı tanımlamadı. Kime göre başarılı? Ne kadar para kazanırsan başarılısın. Kaç arkadaşın olursa sosyal bir insansın. Kimse cevaplamıyor. Çünkü toplumun cevabı yok. Sadece baskısı var. Zehir yavaş yavaş yayılıyor. İnsanlar seni sürekli gözlemliyor, yargılıyor, kıyaslıyor. Bir şeyi iyi yaptığında alkışlamıyorlar ama bir hatanda hemen konuşuyorlar. Çünkü toplumun temel refleksi desteklemek değil, kontrol etmek. Kimse seni aşamasın, senden yukarı çıkmasının istememesinin sebebi de bu. Herkes düzenli bir kutuda yaşamaya alışmış. Kutunun dışına çıkınca seni tehdit olarak görüyor. Daha da kötüsü toplum seni ne hissettiğin için umursamıyor. Seni güçlü sanıyorlar, dayanıklı sanıyorlar, her şeyi tolere edecekmişsin gibi davranıyorlar. Ama senin yalnız kaldığında parçalandığını bilmiyorlar. Çünkü toplum insanların iç dünyasına değil sadece gösterdiklerine değer veriyor. Zehir sadece baskıyla gelmiyor, bir de hızla geliyor. Herkes acele ediyor, herkes koşuyor. Kimse neden koştuğunu bilmiyor ama yavaşlayan herkesi tembel ilan ediyorlar. Düşünmeye zaman bırakmayan bir sistemin içindeyiz. Ne istediğini, kimi kim olduğunu, ne düşündüğünü çözmene fırsat yok. Toplumun senden tek beklentisi var: sürüye uyman. Ve toplum bunu öyle ince yapıyor ki çoğu zaman suçlunun kendin olduğunu sanıyorsun. Moralim bozuksa ben hatalıyım. Yoruluyorsam ben zayıfım. İnsanlar beni anlamıyorsa ben kötü biriyim. Hayır. Sorun sende değil dostum. Sorun herkese aynı yapmaya çalışan, farklı olanı dışlayan, en ufak bireyselliği tehdit olarak gören bir toplumda yaşaman. Bu yüzden çoğu insan kendini yabancı, kendi düşüncelerinde değil başkalarının dayattıklarını yaşıyor. Hissettiği şeyleri değil toplumun hissetmen gerekiyor dediği şeyleri hissediyor. Gerçek yüzünü göstermekten korkuyor. Çünkü toplum en çok da gerçeği cezalandırıyor. Ama burada gerçek şu. Toplum seni değiştirmeye çalışırken seni kaybediyor. Zehirlendiğini fark etmiyor. Çünkü buna alışmış. Sen ise kendini bulmaya çalışırken sürekli savaş halindesin. Bu videonun amacı sana gaz vermek değil, seni uyandırmak. Bu hayat senin, bu kafa senin dostum, bu yol senin kardeşim. Toplum seni şekillendirmesin. Asla buna izin vermeyin. Kendinizi ezdirmeyin. Sen kendini inşa et. Sizden beklediğim tek şey bu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone ve like atarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Görüşürüz arkadaşlar.